Maç Havası kanalından herkese iyi akşamlar. Perşembe akşamı Fenerbahçe Trabzon maçıyla sizlerle birlikteyiz. İki akşam evvel İstanbulspor 2-0 yenip artık ligin sonlarına doğru geldiğimiz bu haftalarda birazcık daha şampiyonluk ipini göğüslemeye yaklaştık. Bu akşam da Fenerbahçe Trabzon maçında rahat bir maç seyredeceğiz. Oğlum Metin yanımda.
Evet.
Lila köpek. Köpek Lila. <laughs> Canımız Lila Mikisiyle oynuyor. Biz bu akşam tabii ki de Trabzon'dan yanayız.
Evet, Trabzon kazanırsa ve biz de sonraki Sivas maçını kazanırsak matematiksel olarak da şampiyon oluyoruz.
Artık Sivas maçına belki de tribünler şampiyonluk kutlaması gözüyle de gidebilecekler.
Evet.
Hava biraz serin. Birazcık da falan bahsedelim. Ama yine futbol için elverişli bir hava.
Maç Kadıköy'de oynanıyor.
Maç Kadıköy'de şu an tribünleri görüyorum. Yine seyirci elinden geleni yapmış. Tribünler dolu. Tribünler dolu. Maçla ilgili birer tahmin alacağım. Değerli eşim, Fenerbahçe Trabzon kaç kaç biter?
2-3.
Kim alır?
Bitmesine.
2-3 Trabzon alır.
Trabzon.
Peki.
Yani en azından temennim o yönde, öyle söyleyeyim.
Tamam. Sen ne dersin Metin?
3-1 Trabzon yener.
3-1 Trabzon yener. Ben de 1-1 biter diyorum. Trabzon hocası yeni kendini göstermek isteyecektir. Fener'in ne oynayacağını yine 15. dakikalarda net ortaya koyabilirim. Çünkü biliyorsunuz Jesus'un oyun sistemi enteresan oluyor. Maçta görüşmek üzere. Maç havasından tekrar merhabalar. Hakemin düdüğüyle birlikte ilk yarı başladı. İki takımı da başarılar diliyoruz Metin'cim.
Ama ben Trabzonspor'un kazanmasını istiyorum.
Valla tabii gönlümüz Trabzon'la. Bakalım nasıl bir oyun olacak. Bekleyip göreceğiz.
He.
İlk orta yukarılardan geçti gitti.
İzlenmelerimiz çok yüksek. Videolarımızı beğeniyorsanız kanalımıza abone olup like atıp üstelik de bildirimleri açarsanız çok çok seviniriz.
Evet ya, bu bildirim açmakla ilgili mesela ben hala bakıyorum.
Abone olanların çoğu bildirimleri açmıyor.
Mesela Galatasaray maçında öyle. İzlenmeye bakıyorum. Abone olmayanların seyretme oranı daha fazla.
Evet.
Acaba bildirim mi gitmiyor diye hani sizin de eğer gözünüzden kaçtıysa tekrar bir kontrol edin. Bildiriminizi açarsanız biz video yüklediğimiz zaman otomatik olarak cep telefonlarınıza bir ekrana mesaj düşüyor diye biliyorum, değil mi?
Evet. Öyle oluyor. Hem yeni attığımız videolardan ilk siz haberdar olursunuz.
Aynen öyle.
Evet Metin, bu arada seninle dün ne yaptık biz?
Galatasaray İstanbulspor maçını izledik.
Dün değil. O bir önceki gündü. Dün ne yaptık? Maç, gerçek bir maç seyrettik.
Ha, evet.
<laughs> O maç hakkında senin de yaşın küçük, bu tarz bir maçı ilk defa seyrediyor olabilirsin. Şampiyonlar Ligi yarı finali. Ne diyorsun ya? Nasıl bir maçtı sence?
Ya şimdi Real Madrid
Onlar ne oynuyor mesela? Biz ne oynuyoruz? Yani burada ne oynanıyor?
devasa fark var.
Ne farklar var mesela?
Yani mesela oyuncular kendi aralarında çok kavga etmiyor veya böyle abartı yaralandıklarında böyle abartı daha yere düşmeden bağırmıyorlar.
Bağırmıyorlar. Hakeme pek itiraz görmüyoruz.
Evet, hakeme de çok itiraz yok.
Yok gibi bir şey.
Mesela VAR'dan beklerken oyuncular etrafında dolaşmıyor.
Mesela pas verdiklerinde top arkadaşına gidiyor ya da orta yaptıklarında arkadaşına gidiyor.
Evet.
Çok ilginç. Allah Allah.
Bizde hiç öyle olmuyor nedense. Biz
Bizde öyle olmuyor işler ya.
zaten bizimkiler hata yapsa dediğin gibi Liverpool'da falan oynuyorlar.
Ferdi ile geldi. Lila sakin ol kızım.
Ne
Yalnız benim gördüğüm Fenerbahçe sanki topu Trabzon'a bırakmış gibi pres yapıyor orta alandan itibaren. Yine arkada orta sahaya yakın bir defans bloğu. Jesus huyundan vazgeçmemiş diye yorumlayabilirim. Fenerbahçe'den kimi almak istersin diye sorsam Metin, Ferdi ve Arda.
Verdi. Ha?
Kızım ne yapıyorsun?
Kesinlikle.
Hem yaşları genç hem takıma katkıları yüksek. Daha doğrusu futbolu biliyorlar. Yani top oynamayı biliyorlar diyeyim.
Evet.
Orta güzel. Trabzon ceza sahasında yani ikili üçlü kademeler var. Birinden geçse öbüründen geçmez gibi. Belli ki Fenerbahçe'nin yan ortalarında çok çalışmışlar. Arda nefis geçti. Araya bıraktı Batshuayi, gole gidiyor ve gol. Nefis bir paslaşma örneği. Arda çok iyi bir fake yaptı. Açıkçası pozisyonda offside de yok gibi.
Yok.
Yalnız bu açı da ilginç ya. Nereden çekiyorlar?
Ben şaşırdım ya çünkü o pozisyonun çok gol olacağını tahmin etmedim.
Arda rakibini Yani vücut hareketiyle mi geçti diyelim. Bir daha bir tekrarını göreceğiz şimdi. Bakın ters tarafa doğru bir hareket yapınca Siopis miydi o acaba? Offside da yok.
Mis gibi gol.
Vallahi güzel bir gol ama şöyle bir bakıyoruz kaleci açısından. Kaleci de açıyı kapatmış ama ters tarafa çok iyi bırakmış Batshuayi'yi.
Evet.
Hatta kimdi o çocuk? Trabzonlu.
Uğurcan.
Yok. Bayağı iteklemiş de Batshuayi <laughs> muvaffak olamamış. Ve dakikalar aşağı yukarı 10'u gösteriyor. 11'i gösteriyor hatta. Ve Fenerbahçe aradı golü erken kavuştu. Metin ne diyorsun?
Yapacak yok.
Bence Trabzon yine çevirebilir.
Bakalım. Ben 1-1 dedim ama Fenerbahçe'ye bu gol Fenerbahçe'ye bir hava katar.
Ya çünkü derbilerde genelde böyle oluyor ki.
Farklı da olabilir. Seyredelim görelim. Vallahi şunu söylemek istiyorum. Yani Fenerbahçe'nin ardasız geçen maçlarında neler kaybettiğini Fenerbahçe seyircisi daha iyi görüyordur. Aşağı yukarı her golün içinde, her kritik pozisyonun içinde Arda'nın mutlaka bir müdahalesi oluyor. Şimdi Trabzon korneri kullandı. Arka tarafa bir kafa kalecinin üstüne. Yumuşak gitti açıkçası.
Yumuşak gitti. Biraz daha sert vursaydı ve aşağıya vursaydı gol olurdu.
Tabii burada şu da var. Şimdi her ne kadar şampiyonluk mücadelesini kovalamakla beraber arkadan bir de Beşiktaş tehdidi var Fenerbahçe için.
Evet.
Dolayısıyla bu maçı kazanması o açıdan da önemli. Ya işte biz şampiyon olamadık gibi bir lüksleri yok. Eğer öyle kafalarında bir düşünce varsa. Çünkü Beşiktaş'ta puan puanalar neredeyse diyelim. Ve bu maçı o yüzden kazanmak zorundalar. Bu arada kale içerisinde bir karambol uzaklaştırdı Trabzon savunması.
Bence.
Evet.
Spiker de aynı cümleyi kurdu.
Fenerbahçe şu an tam anlamıyla oyun kontrolünü eline aldı. Sağdan sola, soldan sağa istediği gibi topu çeviriyor. Fenerbahçe'nin bir hedefi var bu maçta. O yüzden hani birazcık daha motive olabiliyorlar ama şimdi Trabzon açısından baktığı zaman hani prestij için sahaya çıkacak diye bir geyik var ya. Yani prestij için futbolcu çok bunu dert eder mi? Bence çok bence ya çıkalım da biz forma için oynayalım. Yani bunların hiçbiri o eski kadrolar değil ki, eskiden 7-8 tane yerli oyuncuyla çıkıyordun. Onlar işte bir gazla mazla mücadele ediyor. Şimdi adam umurunda değil yani. O yüzden ben o şeye çok katılmıyorum. Motive olabilirler ama çok da kasar mı onu maç sonunda göreceğiz.
Dakikalar 30. Trabzon geliyor. Pasını verdi.
Aa, hadi hadi.
Tehlikeli bir pozisyon. Şut direğin dibinden dışarı çıktı.
Aa, aa, hayır.
Korner beklentisi var. Çok kritik bir müdahaleydi.
Bu kaleciden çıktı ya.
İyi bir pozisyondu.
Aa yok. Bakayım. Kaleci dokunamamış ya.
Çok iyi pozisyon. Kıl payı dışarı gitti. Geldi. Sert orta arka taraf. Dışarı gitti top.
Oh. Oh.
Çok tehlikeli geldi Fenerbahçe. Kaleciyle de çarpıştı mı Valencia? Bakıyoruz. Offside yok. Çok iyi pas. Arka direğe Valencia'ya doğru iyi kesti topu. Ama kaleci ya da defans çarpmış mı o topa? Defans müdahalesi var. Korner veriyor herhalde hakem. Bak ayağıyla çıkarmış kaleye giden topu. Ayağı çıkarmış. Ve sonra Valencia üstünden uçmuş. İyi pozisyonda.
Evet çok iyi.
Köşe atışı Arda'yla pozisyon devam ediyor. Orta geldi. Ve şimdi Trabzon'un karşı atağına dönüşebilir mi? Hızlı çıkacak mı Trabzon? Üstüne bastı, durdurdu. Ters tarafa döndü. Dönmedi.
Ya yap.
Valencia araya girdi. Çok iyi arkaya top. Çok iyi kontrol.
Bitir.
Arkada iyi pozisyon.
Ay ya saçmalamayın ya.
İnanılmaz bir gol kaçtı Trabzon'da.
Saçma sapan.
Arka tarafta, arka direkte bomboş kaldı. Offside da yok. Bu gol nasıl kaçtı ya?
Ya yani Trabzon bunu atamadıysa neyi lanet etsin?
Bu gol nasıl kaçtı ya? Kaleci mi çıkardı? Yo, dışarı vurmuş ya. Ters tarafa burası. Oğlum nereye vuruyorsun? Evet arkadaşlar, inanılmaz gol kaçtı. İnanılmaz. Top oynandı. Batshuayi birebir.
De.
Batshuayi vurmadı. Yayın önü Yossi köşeye bıraktı dışarı.
Of.
Yalnız maç bayağı hareketlendi Metin.
Oy.
Çok güzel kesti köşeye. Rossi ayak içi. Batshuayi iyi gördü onu. Çok yumuşak bıraktı. Kaleci atladı dışarı. Evet, maç heyecanlandı, hareketlendi daha doğrusu. Karşılıklı kaçırılan goller, hızlı geçirilen orta sahalar. Herhalde vallahi direğin dibinden gitmiş be Metin.
Fenerbahçe 1, Trabzonspor 0. Maçın başı biraz zevksiz gibiydi.
Evet, biraz kuru geçti.
Ama ilerleyen dakikalarda Fenerbahçe golü buldu. Arda Güler'in. Zaten Arda da gol dışında pek de sahne almadı.
Hı hı.
Golde pası çok iyi attı. Batshuayi de tamamladı. Ondan sonra yine böyle bir oyun durağanlaştı. Trabzon'un bir iki tane net pozisyonu var. Bir tane Hamsik'le, bir tane de çaprazdan yan ağlara giden bir top.
Hı hı.
Akabinde Fenerbahçe'de Valencia ile bir tane iyi bir gol pozisyonu kaçırdı. Bir tane de neyi kaçırdılar?
Rossi
Rossi bir tane vurdu. Kale direğin dibinden çıktı. Bir de son dakikada Rossi biraz ziyan etti pozisyonu.
vurmadı dedi.
Onun dışında keyifli mücadele oluyor aslında ya baktığı zaman, değil mi?
Evet.
Herhalde iyi bir maç oluyor.
Yine iyi bir maç.
İnşallah ikinci yarıda bol gol olur.
Ama Trabzon çevirebilir gibi duruyor.
Çevirebilir. İkiyi yemezse çevirebilir de. Yani en azından bir gol atar.
Evet.
Ondan sonra maç nereye gidilir onu görürüz. İkinci yarıda görüşmek üzere.
İkinci yarıda görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, ikinci yarıdan devam ediyoruz. Maç başladı. Vallahi ben ikinci yarıda Trabzonspor çevirebilir diyorum.
Vallahi evet, ikinci yarı ilk yarının devamı gibi olursa Trabzon golü bulabilir. Fener de bulabilir. Ve şu an tehlikeli bir atak. Rossi çok iyi pozisyon. Korner. Hızlı başladı Fenerbahçe. Visca defansa kadar geldi bu arada. Dolacak.
<laughs>
Orta sahada bir pas hatası. Arkada elini kaldırıyor. Offside de yok. Ama Trabzon kaptı şimdi.
Aha!
Ama az adamı da yakalayamadı. Abdülkadir araya bırakacak mı? Bırakmadı. Şimdi bıraktı. Tehlikeli pozisyon olabilir.
Aa! Penaltı mı? <laughs> Gerçi penaltı gibiydi orada.
Trabzonsporlu oyuncular el var işareti kaldırıyorlar. Ya da bilmiyorum müdahale mi var? Ne olduğunu anlayamadık. Pozisyon tekrarı herhalde gelecek. Tam anlayamadık ne olduğunu. Fenerbahçe'de şimdi top çeviriyor. VAR'a gidilmesin diye herhalde. <laughs> Bas ulan bas. Biz de göremedik şimdi, ne yalan söyleyelim.
Bak, penaltı gibiydi ya.
Ben anlamadım ne olduğunu da ama zaten herhalde bir tekrarını seyredeceğiz o pozisyonun. Hakem kaşlarını kaldırdı. Başka kapıya dedi. Offside de yok. Dur bakayım.
Ya ama çekmiş be.
Ah. Çok. Yani şöyle söyleyeyim. Rüzgar esti, Trabzonlu düştü.
Yani.
Rüzgar esti, Trabzonlu düştü. Kusura bakmasın Trabzonlu kardeşlerim. Bir kafa daha gene.
Şut! Ve yine kurtardı Uğurcan.
Uğurcan kurtarıyor ama kurtardığı her top hadi bir daha vurun gibi.
Ay evet. <laughs>
Yani dakikalardır Fenerbahçe köşe atışı kullanıyor.
Ulan pozisyonu tekrar izlemekten.
Dördüncü köşe vuruşu Fenerbahçe baskısını arttırdı. Şu an hakem Samet'le Eren Elmalı'ya biraz daha sakin olmaları konusunda uyarılarda bulunuyor. Dakika 56, Fenerbahçe köşe atışı kullanıyor. Orta tekrar Trabzonlular vurdu kafayı, uzaklaşacak mı?
Ve var, o var.
Bir kafa daha ceza sahası dışına kadar çıktı top. Ferdi, Abdülkadir verdi, garanti oynadı kalecisine kadar ve bu atakta uzun süre sonra sona erdi. <laughs>
Evet. 3 tane korner kullanıldı.
Evet, 2-3 tane kaleci Uğurcan iyi müdahale etti.
Ya bir tanesinde top yumuşak gitti gibi ama yine de her kaleci kurtaramazdı onu.
Ya bir tanesinde yani evet. Şimdi Fenerbahçe tekrar topla birlikte çıkıyor.
Evet.
Az adam yakaladılar. Gol olabilir mi? Ve müthiş bir yere vurdu.
90'a çaktı.
Müthiş bir yere vurdu. Perez mi attı golü? Perez attı, 2-0 oldu.
Oha.
Bizim Icardi'nin attığı golü bana anımsattı. Perez de enteresan bir adam ha.
Bizimki biraz daha köşeden atmıştı.
Bir maçta da attı galiba bir gol. Perez değişik bir oyuncu. Gol vuruşu olan bir oyuncu daha doğrusu mevkisine göre. Ve Fenerbahçe taraftarını çok rahatlattı. Az önceki korner fırtınasından sonra Fenerbahçe 57. dakikada 2-0'ı buldu ve büyük ölçüde de maçı tuttu diyebiliriz. Güzel pas ve güzel vuruştu. Bayağı iyi vurmuş ya, baksana.
Oo. Yalnız az kaldı direğe çarpıyordu ha.
Oy. Çarpmıştı hatta, baksana.
Hatta çarpıp da girmiş.
Abi buna Uğurcan hiçbir şey yapamaz. Jeneriklik gol olmuş arkadaşlar. Allah helal olsun, güzel gol.
Maxi Gomez giriyor.
Yani
Gerçi artık girse çok
biraz bu değişiklikler için geç mi kalındı acaba?
yani.
Trabzon çok defansif orta saha ağırlıklı çıkmış açıkçası maça. Halbuki ilk yarıda da skoru da tutabilirdi. Şimdi 2-0'dan sonra ne kadar değişir sonuç? <laughs> Ne oldu? İyileşti mi ama?
Ya şu adamı gol.
Kendisi yere düşünce şimdi daha alan ileri nasıl koşacağım? Bütün maç öbür tarafa kaydı diyor. Bir durdurayım da oyunu. Ben oyun durunca yürüyerek giderim oraya.
Adam artık penaltılarla birlikte yere yatmaya o kadar çok alışmış ki.
Oha. Trabzonlu oyuncu kendi başına bir...
Of.
Ya bu mu şimdi ya? Ah.
Oh. Oh.
Yani karşılıklı ikramlardan sonra Trabzon pozisyona girdi girecek.
Oh!
Aa, çok kritik bir pozisyondu. Açıkçası İrfan Can Trezeguet'in şutunu iyi kurtardı. Top taca çıktı. Taç atışıyla Trabzon oyuna devam edecek.
Bardi kullanacak taç atışını. Hakem biraz daha önden atmasını söyledi. Yine Trabzon adına kaçan bir pozisyon diyebiliriz. 64. dakika. Seri paslaşmalar. Arda döndü ters tarafta Ferdi. Ceza sahası içine baktı. Dakika 70 arka taraf. Valencia göğüs kontrol. Birinci rakibi geçti. Müthiş bıraktı köşeye Valencia.
Oha!
Valencia örümcekleri aldı. Öyle böyle almadı. Valencia'dan inanılmaz bir gol geldi. Uğurcan adeta gözleriyle takip etti topu. Şöyle bir süzdü.
Benim de tahminim patlamış oldu, senin de baba.
Bütün tahminler patladı.
Evet.
Fenerbahçe bu akşam seyircisiyle beraber 19 Mayıs kutlamalarına erken başladı. <laughs> İlk yarı biraz zorlanır gibi oldu.
Evet.
Ama ikinci yarıda Fenerbahçe adeta Trabzon'u sirkülese ediyor. Kale boş.
Lan ne oluyor?
Çok acayip bir... Oy!
Oy!
İnanılmaz çıkardı İrfan Can. İrfan Can inanılmaz çıkardı ama orada ne oldu? Nasıl paslaşmalar?
Icardi olsaydı atar.
Icardi olsa atardı dedi oğlum. Duydunuz herhalde siz de.
Abi atardı.
Yine bir defans hatası mı?
Aa!
Bir acayip.
Ulan ne oluyor Fener? Fener'e bir şey oldu.
Fenerbahçe defansında üst üste enteresan paslar. Yalnız kaleci de Altay'dan sonra güven veriyor kalede. İrfan Can'a. İrfan Can da bugün. İrfan Can bugün çok iyi oynuyor diyordum ama
Yo yo!
inanılmaz gol kaçtı.
Oha Gomez! Oha Gomez!
İrfan Can da bugün çok iyi maç çıkarıyor diyordum. Bakayım ne yaptı?
Oha Gomez ya!
İrfan Can'a bak.
Oha!
Ulan o zaten dışarı mı gidiyormuş o top?
Evet.
Yani
Trabzon bile bile gol atmamaya mı çalışıyor?
Trabzon <laughs> inanılmaz bir golü daha kaçırdı ama bu kaleci ikram etti biraz.
Anlamadım ben, ne yapıyor bunlar?
Şimdi bir korner. Arka tarafa açıldı.
Ve penaltı, penaltı, penaltı.
Penaltıyı verdi. Penaltıyı aldı. Trezeguet dakika 78. Çok itiraz da yok. Açık bir penaltı. Ferdi. Bir dakika önce kaleci, gerçi burada bu penaltı kime yazar Metin?
Kaleciye de diyebiliriz.
Bu penaltı kaleciye yazar.
Kaleciye yazar.
Maalesef bu penaltı kaleciye yazar. Bakalım Trabzon farkı 2'ye indirebilecek mi?
Trezeguet'in attığı penaltıları gösteriyor. İki tane üçü de mi girmiş? Bir tane kaçmış üst direkten galiba. Bakalım İrfan Can kurtarabilecek mi? Hakem oyuncuları tekrar tekrar uyarıyor. İçeriye ilerletmesi. Trezeguet geldi. Trezeguet vurdu ve gol.
Ve gol.
Dakika 79, Trabzonspor farkı 2'ye indirdi.
Ve penaltıdan kurtuldu.
İrfan Can'ın önce hata yapıp kornerle savuşturdu ama devamında gelen kornerde Ferdi'nin Trezeguet'e müdahalesi, gelen penaltı ve Trezeguet'in golü. Skor şimdi 3-1.
Ben bu maçı döner mi çok düşünmüyorum.
Yani maç dönmeyebilir ama maçta ya Trabzon en azından bu maçta bir golü hak etti.
Belki berabere bitebilir. Çok çekişir.
Yani
Evet.
bayağı aslında tahminin ötesinde pozisyona da girdi bu maçta. Kah kendi kişisel becerileriyle, kah Fenerbahçeli defans oyuncusu ve kalecisinin.
Ve bir kere daha.
Ve şimdi Trabzonspor Fenerbahçe'de moral bozukluğu.
<laughs>
Kamera nereden çekiyor önünde millet? Dakika 81, Rossi her şeye rağmen oyunda. İsmail kendine gösteremedi hakeme.
Foul. Al.
Yok ya, bir şey yok. Uzun bir top ters tarafta
Al.
Maxi Gomez, dakika 81.
Yalnız baba bir şey diyeyim mi? Bu berabere biterse bu maç hani Fenerbahçe taraftarı çıldırır.
Ya 2-0'dan 2-1 olsaydı dediğin olabilirdi ama 3-1 artık buradan da
Baba ama şey gibi düşün. 2-0'dan beraberliği yakalamaya çalışıyorsun.
son 10 dakikada. Hadi 5 dakikada uzatsın, 15 mi diyorsun?
Evet.
Siz ne dersiniz?
Ama çok zor yine kesin.
Olabilir mi? Burası Türkiye, her şey olabilir.
Evet yani olacak diye bir şey yok ama olabilir de. Burası Türkiye.
İşte. Bu nasıl bir kurtarış?
Olsun.
Bu nasıl bir kurtarış? Trezeguet nereye vurdu? İrfan Can... Ah! <laughs> Allah'ım yarabbim.
Parmak ucuyla kurtarmış hayır diye.
Ya her şeye rağmen İrfan Can nefis bir kurtarış. Jeneriklik bir kurtarış. İrfan Can'dan uzadı resmen ya. Dün Courtois kurtardı ya Haaland'ın bir topunu.
Ha.
Kafa vuruşunu. Ya Trezeguet de vurdu mu vuruyor yani de. İşte bu adama sen 60 dakika niye ne yapıyor? Dediğimiz anda hakem Maçın bitiş düdüğünü çaldı.
Ve maç.
Fenerbahçe 3, Trabzonspor 1 maç sonu. Metin sen bir yorum yap. Ben de peşinden kısaca değerlendirmemi yapacağım. Kamera sende.
Fenerbahçe ilk 15 dakika baskılı oynadı. Trabzonspor ise biraz daha iyi oynayamadı ama ilk 15 dakika sonra Trabzonspor kendini gösterdi. Biraz daha baskılı oynadı. Ama ilk Batshuayi'nin sonra Fenerli birinin, yani adını tam hatırlamıyorum.
Valencia mıydı?
Yok, Valencia'dan önce ikinci gol.
Rossi.
Yok, Rossi değil. Bir daha ikinci golü atmıştı. O çok iyiydi. Sonra Valencia 3'ü attı ve zaten orada
Perez. Ha, pardon ben ilk yarıda kaldı aklım ya.
evet, Perez gol atmış 58. dakikada.
Ve zorlu bir maçı Fenerbahçe 3-1 ile geçti. Evet, ben de kısaca maça değinecek olursam dengeli başladı. Fener'in ağırlığına döndü. Sonra Trabzon dengeledi. İlk yarıda kaçan önemli pozisyonlar var. Karşılıklı var. İkinci yarıda Fener 2-0 bulunca biraz rahatladı ama ben oyuncu değişikliklerinde hocanın geç kaldığını düşünüyorum.
Çok geç yapıldı.
Elinde senin Gomez, Bardi ve Trezeguet varken bu 11 ile başlamalı mıydı? Tabii teknik tercih ama girdikten sonra da oyunun nasıl değiştiğini de gördük. Netice itibariyle Fenerbahçe bu maçta 3 puanı cebine koydu. Takibe devam etti. Beşiktaş'ta da yakalanmama ihtimalini arttırdı diyelim. Güzel maçtı. Seyir zevki yüksekti.
Evet, hakemlikte bir şey yoktu.
Bol pozisyonlu. Hakemlikte çok büyük durum çıkmadı açıkçası. Bu akşamlık yayınımız bu kadar diyemeden önce bizleri takip etmeye devam edin.
Seviyorsanız
Abone olmayı unutmayın. Bol bol like atın.
özellikle de bildirimleri açmayı unutmayın.
Bildirimlerinizi de açmayı unutmayın.
O zaman
Sivas maçında cumartesi akşamı görüşmek üzere.
görüşmek üzere.
İyi akşamlar.